Yaz döneminde çocukların çok yemek yemediğini görüyoruz. Hep oyunda, bahçede olduğunu görüyoruz. Öncelikle iştahsızlığı sormak istiyorum. Gerçekten çocuklar iştahsız mı oluyor? Yoksa biz mi çocukları iştahsız zannediyoruz, yemiyor zannediyoruz? Aslında çocuklar alması gereken besini alıyor mu? Hep böyle vardır ya annelerde, babalarda, ebeveynlerde sürekli verelim yesin olan, işte büyüsün, çabuk büyüsün gibi. Genelde iştahsızlığın çocuklardaki sebepleri nelerdir hocam?
Çocuklarda iştahsızlığın en büyük sebebi aslında besine ulaşamamaya bağlı bazı eksikliklerin olması, demir eksikliği anemisi de olduğu gibi. Ama Türkiye'de yapılan araştırmalarda öncelikli sıra bu besin eksikliği değil de ailenin eğitim düzeyinin geldiği saptanmış. Neden? Çünkü aileler çocuklarla ilgili ek gıdaya geçişteki süreci idamesinin nasıl olacak konusunda bilgi yetersizliği, ek gıdaya geçtikten sonra tamamlayıcı gıdayla birlikte aylarına göre düzenli verilecek besin listelerini bilememesi. Daha sonra ise belki aşırı ailenin olay üzerindeki stresi veya baskısı, hani beslemeye geçtiği için o stres ve baskıyla hatalı davranış modellerini sergilemesi, bunun çocuğun psikolojik boyutta örselenmesi, arkasından çocuğun yemek reddi ve iştahsızlık olarak karşımıza geliyor. Aslında iştahsızlık diye söylenen olayların çoğunda çocuk iştahsız değil, çocukta belki de minimal bir depresyon veya çocuğun altında bir stres veya aile içerisindeki bir huzursuzluk karşımıza çıkabilir.
Hocam peki mevsimsel bir faktör oluyor mu? Çocuklarda iştahsızlığın kesilmesinde bir mevsimsel bir farklılık olabiliyor mu?
Yani mevsimsel farklılık genelde şundan dolayı kaynaklanıyor. Çocuklar mesela yazın daha çok hareket halinde olduğu için yemeği es geçebilirler. Nasıl hani mesela Covid döneminde insanlar biraz kilo aldı. Neden? Çünkü kapalı ortamda hareketsiz, yapacak bir şey yok. Her an kişinin ulaşmak istediği şey yemek, tokluk hissi veya bilgisayar başında oyun oynamaya başladı çocuklar. Orada yanına koyulan atıştırmalıklar, enerjinin azalması, buna bağlı da hani bir besini aşırı tüketme olabilir. Yazın ise hani çocuk top oynamak isteyecek, yüzmek isteyecek, koşturmak isteyecek. Bundan dolayı da devamlı bir yemekten uzaklaşma gibi anne de bunu iştahsız olarak algılayabilir. Bazen de mevsimsel alerjiler olabiliyor. Bu alerjiler ister istemez çocukta rinit yapar. Rinit koku da bizim iştahta önemli bir unsur. Hani grip olduğumuzda pek bir şey yemek istemeyiz. Tat almıyoruz, yani tuzsuz, tatsız şeyler yemek istemeyiz. Buradaki sonuçta bizim bütün duyularımızın da sağlam olması lazım. Rinit dediğimiz şey de burundaki o alerjik iltihap. Besinde bir seçicilik, kokuyu alamadığı için besinde bir az yeme sebebi olabilir. Yazın aynı zamanda besinlerdeki çeşitlilikteki değişiklik de oluyor. Sonuçta kış mevsiminde sebze meyvenin değeri daha az. Yazın sebze meyveye daha çok ulaşılıyor. Çocuklar bunu tercih etmiyorsa reddetme gibi olabilir. Kışın daha çok hamur işleri belki yapılıyordur evde. Dolayısıyla mevsimdeki olaylar da bunu etkiler. Ama genel olarak yani tıp bakımından işte yazın çocuk iştahsız olabilir diyemeyiz. Ama böyle bir sorun var mı diye altta araştırmak gerekebilir. Mesela çocuklarda 6. aydan sonra ek gıdaya geçişte bir yeme dönemi olur, arkasından bir kesilme olursa diş mi çıktı diye düşünürüz. İdrar yolu enfeksiyonu mu var mı altta diye. Veya çocukta büyük bir çocuk geldi karşımıza, bu çocuk hiçbir şey yemiyor diye söylediğimizde altta bir parazit çıkabiliyor. Çünkü parazitik enfeksiyonlarda çocukta bir iştahsızlık halini görebiliyoruz. Gittikçe zayıflar çocuk. Bütün tetkikleri yaparsınız normal. Ama mesela makat bölgesinde o parazitin akşam yumurta bırakmasına bağlı kaşıntı hissi olduğu için çocuklarda orada kaşıntı izlerini görüyoruz. Ve o muayeneye bağlı çocukta parazit olup olmadığını karar verip sadece parazit ilacını verdiğimizde çocuğun iştahını açıldığını bile görebiliyoruz. Yani ben birkaç vakamda o olmuştu. Bir ilaç başladınız diyor. Ondan sonra çocuk kilo almaya başladı. Ne olduğunu da hatırlamıyor tabii annelerimiz. Parazit ilacı sonuçta başladığımız çoğunlukla oluyor böyle şeylerde. Onun testleri var, yapılıyor. Bundan dolayı da hani çocuk iştahsız mı dediği noktada ailenin altta bir hastalık olup olmadığı, besinle ilgili doğru gelişimin olup olmadığı veya çocuk gerçekten iştahsız mı değil mi diye düzenli takip gerekir.
Hocam şunu sormak istiyorum. Genelde özellikle çocuklarda, çocukların işte o süt, mama işte verildiği, yani artık hani güncel evde hep şey derlerdi, yani benim oğlumda da doktor şöyle söylemişti belli bir süre sonra, evde siz ne yiyorsanız çocuğunuza da onu yedirin artık, yani o noktaya gelin demişlerdi. Çocuklardaki bu bazı çocuklar mesela işte hazır mamalara, hazır sütlere, efendim söyleyeyim ya da anne sütüne, çok süte bağlı, işte belli lapalara bağlı, belli şeylere bağlı ne kadar yaşayabilir? Yani çocuk normal gıdaya, hani evde insanların yiyip içtiği gıdaya ne zaman geçebilir? Hangi yaşlarında?
Biz genelde 4.
Yani kaç ay sonra?
6. aydan sonra ek gıdaya eğer hani o geçiş dönemini kendimiz çocuğun durumuna göre, anne sütünün etkinliği, yeterliliğine göre karar veriyoruz ama 6. aydan sonra biz zaten ek gıdaya geçtiğimizde o besin piramidindeki her şeyi yavaş yavaş sisteme ekleyerek bir yaşından sonra artık sofradaki bütün yiyecekleri yiyebilecek noktaya getirtiyoruz çocukları. Fakat burada bizim geleneksel besin alışkanlıklarımız çocuktaki hatalı beslenmeyi tetikliyor. Örneğin bizim hani doğudaki, güneydoğudaki insanlarımız sabah kahvaltı dahi biliyorsunuz etle başlarlar.
Evet.
Ama biz sabah kahvaltısında et demiyoruz sonuçta. Hani öğlen akşam diyoruz. Sonuçta bu ailenin sofrasına oturmak demek de doğru yapmak değil. Orada doğru yönlendirmeye bizim giriyor. Mesela bazı ailelerde aşırı bir süt tüketiminin çok daha sağlıklı olduğu düşünüyor. Yani çocuk sabah süt, akşam süt, öğlen süt, yatarken süt.
Hocam süt bozmuyor mu çocuk? Yani aşırı süt yani insanların midesine zararlı da var mı böyle bir çocuk için de geçerli mi hocam?
Yani şöyle sütte midede özellikle ve bağırsaklarda alerjik reaksiyonlar yaparak arkasından da kanama riski yaptığından kansızlık riski taşıyor. Ve o alerjik olaya bağlı veya laktoz intoleransı dediğimiz bir problemi varsa çocuğun midedeki o enzim sistemi, bağırsaktaki besinlerin emilimini sağlayan hücrelerdeki Tahribat besinin bağırsaktan kana geçişini, karaciğere gitmesini engellediği için o aşırı süt tüketimi bağırsaktaki enflamasyon dediğimiz iltihabik olayı daha çok arttıracak. Arkasından belki çocukta kansızlık, büyüme gelişme geriliği yapacak. Halbuki biz niye veriyoruz? Çocuğa kalsiyum alsın, büyüsün, boyu uzasın diye veriyoruz ama aslında aşırı verdiğinde her şeyin aşırısı gibi
Aslında çok süt işte, yani boy uzamasını işte ya çocuk, biz ona çocukken çok süt içirdik de boyu uzadı algısı aslında çok doğru bir şey değil.
değil. Tabii ki yani çok fazla sütü biz zaten önermiyoruz.
Değil.
Hani mesela 2 yaşın altında hani bir su bardağı yani 200 mililitreye kadar, 4 yaşına kadar bile verilebilirken sonra 5 yaşında, 6 yaşında hani belki 2 su bardağı 400 mililitre, 500 mililitre verilebilir. Burada bir de alınan sütün de kalitesi önemli. Sonuçta biz hani mandıra sütü mü, sokaktaki satıcının sütü mü, işte raftaki süt mü, günlük süt mü?
Paket süt mü? Evet.
Şimdi önemli olan sağlıklı süt aslında. Hangisinin sağlıklı olduğuna şimdi marka önemli. Aldığımız marketteki besin zinciri önemli. Sonuçta günlük süttür ama 2 gün sıcakta kalmış, yarım saat 45 derece 50 derecede kalmış yine bozulur. Yani buradaki sorun zincirin tamamlanması. Orada sokaktaki sütteki çoğunlukla bizim bazı enfeksiyonlar var hayvanlarda da sonuçta insanlarda olduğu gibi parazitik veya başka bakteriyel. Onlar sütle insana geçtiğinde şu anda yaşadığımız süreçteki gibi viral hastalıklar nasıl hayvandan insana geçtiği gibi hayvandaki sütten de insana geçecek. Sonuçta hastalıklar var. Yani biz hep virüsleri sanki varmış gibi konuşuyoruz. Hani işte diyoruz şu, işte ne dediler, yılan dediler, sonra başka bir hastalık dediler bizim Çin'den gelen bu salgın için. Aynı şekilde hayvanlardan, ineklerden de, keçilerden de, koyunlardan da gelebilecek şarbonundan tutun da işte parazitlerine kadar bir sürü hastalık çocuklar alabilir sağlıksızsa.
Hocam çok sorularım var. Sevgili izleyenler, Murat Doğan hocama sorularınızı sormak istiyorsanız Instagram'da Benim Ailem TV, Instagram'da Benim Ailem TV ya da Doğukan Şengün hesabına Instagram'dan sorabilirsiniz. Benim Ailem TV ekranlarda şimdi görüyorsunuz. Sevgili yönetmenim gösteriyor. Hocam sorularımız çok. Buradan son postun altına hocama soruları sorabilirsiniz. Hocam da yardımcı doçent doktor Murat Doğan hocamı da Instagram'da da takip edebilirsiniz. Hemen sormak istiyorum. Günay Ekin Salih sormuş. Hocam sorum, oğlum 3,5 yaşında, 13 kilo 800 gram, boyu 93 santim. Normal mi demir eksikliği var diye yazmış.
Hı hı.
Hocam peki 3,5 yaşında bir çocuk için 13 kilo 800 gram ve 93 santim nedir hocam sizce?
Hı hı.
İdeal midir?
Yani şöyle söyleyeyim, bizdeki bazı hedef persantil dediğimiz hedef boy ve kilolar var çocuklarda. Biz bunları genel olarak bu annemizin veya ailemizin dediği gibi anlık olarak karar vermiyoruz. Süreçlerle, yani 6 aylık takiplerle, 1 yıllık takiplerle veriyoruz. Ama anlık olarak hani kabaca bir fikir verebilir. Ne zaman yani bundan biz ne zaman bundan sıkıntı görürüz veya sıkıntı olabileceğini düşünürüz. Yani %10. Persantil dediğimiz örneğin 100 sağlıklı çocuktan 10. sıraya kadar gelmişse, yani en iyisi 100. çocuk olsun çok sağlıklı, en kötüsü 1. çocuk olsun. O ilk 10'daki kötü olan ilk 10'daki kişide mutlaka bir hastalık var mı diye bakmak lazım. Biz ona persantil diyoruz. Adı persantil olarak İngilizceden.
10. persantil, yani ilk 10'daki kötü olan çocuğa kadar biz mutlaka bir hastalık bakıyoruz. Buradaki işte 25. persantil, 50. persantil, yani 50. çocuk veya çok çok sağlıklıdır 90. çocuk bizim için sağlıklıyken 10. dediğimiz o persantildeki ilk 10'da, yani aslında sağlık olarak da kötü olan 10 kişideki çocukta tetkik bakarız. Bu annemizin baktığımızda hani 3,5 yaşındaki çocuk yaklaşık 13 kilo, zaten beklediğimiz bir kilo. Buradaki kilo, fakat bu çocuk örneğin %50. persantile denk geliyor örneğin bu çocuk. Bu çocuk eğer bir ay önce 75. veya 3 ay önce 75. persantildeyken 50. persantile düşmüşse yine kötü. Fakat bu çocuk 25. persantilden 50. persantile çıkmışsa iyi. Yani ne demek oluyor? Neye gelmek istiyorum?
Türkçe meali hocam.
Neye demek istiyorum?
<laughs>
Bir çocuk olduğu noktadan, yüzdelik dilimindeki kötü olduğu bir noktadan iyi bir noktaya erişmişse takipte bu çocuk sağlıklı gidiyor demektir. Veya olduğu iyi bir noktayı koruyorsa sağlıklıdır. Ama o takipteki yüzdelik diliminde iyi bir noktadan kötü noktaya gitmişse kötü.
Yani hocam
Bu annemiz için anlık olarak iyi, fakat takipte doğru karar veririz.
aynen. Hocam tanesi kullanıcı adı Instagram'dan bir izleyicimiz yazmış. Sorusu: kızım 12 yaşında, kilosu 38, boyu 1.33.
Evet.
Arkadaşlarına göre çok kısa, ne yapmamız lazım? Hangi sporları yapmamız lazım? Evet, şimdi sevgili izleyenler, ben hep şey varım dedim ya hocam, annelerde babalarda bir çocuklarda boy endişesi var. Gerçekten boy önemli bir şey arkadaşlar. Hakikaten bir insanın hayatında, bir gencin hayatında diyelim hocam, bir insanın hayatında boy çok önemli. Yani boy hakikaten çok çok önemli. Yani yeni nesilde bakıyorum gerçekten hani boylar maşallah uzuyor ediyor ama gerçekten hani kısa boylu olmak çok tercih edilmiyor. Gerçi Allah insanı nasıl yaratmışsa ben öyle kabul ederim ama genelde çocuklarımız da uzun boylu olsun, sağlıklı olsun diye tabii ki biz de hani elimizden geleni yapacağız. Şimdi özellikle çocukların boylarının uzaması ile ilgili bir süreç var. Hocam bir çocuğun boyu hangi en çok gelen sorulan soru bir tanesi bu. Şu izleyicimizin sorusuna da cevap vermiş olalım bir taraftan da. 12 yaşında 38 kilo, boyu da 1.30. Bayağı değil mi hocam? Bayağı gelişmiş değil mi?
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Bu hani çocuklarda 12 mesela kız çocuğu galiba değil mi? Erkek mi kız mı?
Kız çocuğu hocam.
Evet, şimdi kız çocuklar mesela 12-15 yaş böyle artık bu boyun artık oturduğu noktadaki yaşlardır. Neden? Çünkü ergenlikteki özellikle adet görmesi veya ergenliğe girmesiyle birlikte artık boy durur.
Evet tabii. Doğru.
Bu çocuk için mesela bu bizim için risk.
Yani kız çocuklarında ergenliğe girmesinde boyu da uzaması durur. Bu değil mi hocam? Ya burada bir şey
Yani evet, genelde durmazsa bile yavaşlar. 15-16 yaşından sonra istese de olmaz artık çoğu şey. Çünkü artık hormonlar oturmuştur. Kemik kapanmıştır artık. Ondan sonra büyüme hormonu versen de dahi, L-arginin vitaminler versen de ne verirsen ver uzamayacaktır.
artık geçmiştir yani.
Burada Bu annemizin yani bu yaştan itibaren ne yapabilirim dediği noktada belki yardımcı olabiliriz.
Diyor ki hocam şimdi diyor ki 12 yaşında 38 kilo, 1.33 boyunda.
Evet.
Hangi sporları yapmalıyız diyor.
Evet, ona geleceğim. Şimdi bu normalde boy olarak herkes uzun boylu olmak zorunda değil. Hani tabii güzel bir şey olabilir.
Hocam iyi bir şey ya, uzun boylu olmak.
Ama bazen şimdi tabii öyle de ama şöyle bir de gigantizm dediğimiz bir olay var.
<laughs> Şimdi siz uzun boylusunuz da hocam. <laughs> O ne hocam?
Çok uzun boylu, devlik Türkçesi.
Ha evet.
O da bir hastalık, beyin tümörlerinden kaynaklanıyor. Mesela çok uzun boylu insanlar gördüğümüzde belki altında bir hastalık vardır. Bir de bazen avantaj olan daha sonra dezavantaja döner. Neden? Çok uzun boylu kişinin ilerideki osteoporoz riski, uzun boylu olan kişinin ilerideki mesela kas hastalığı riski, kemik hastalığı riski veya eğer hormonal bozukluk varsa da o hormonal bozukluğun sağlığa olan hastalıklarla ilişkisi artar. Dolayısıyla hani boy uzaması mı, boy uzunluğu mu? Tabii ki boy uzunluğu. Sonuçta biz ne diyoruz? İşte örneğin hep geçen programlarda konuşmuştuk. Alerjinin işte vitaminlerdir, besinlerdir, işte protein almadır, gerekirse hormon destekleridir. Bunun yanında tabii spor beslenmedir. Yani sporla birlikte iyi beslenmedir. Boyu arttırır. Artmazsa bile sağlıklıysa çok da uğraşmamak lazım. Buradaki hangi sporlar boyu uzatır noktasındaysa yani biz genelde basketbol, voleybol gibi eklem aralığını uzatıcı sporların boyu uzattığı yönündeki bilgimizden dolayı bunları söylüyoruz. Yani bir halter aldığında eklem aralığı sonuçta artmaz. Neden? Çünkü yük altında kalan eklemler daralır.
Yani halter aslında boyun uzaması ile ilgili iyi bir spor değil.
Değil.
Onu anlıyoruz değil mi hocam?
Tabii. Yani çuval taşımak değil. Anlatabildim mi? Yani ama kalkıp bir şey elmaya uzanmak, bir ağaçtaki elmaya uzanmak bir boy uzatıcı spordur aslında. Sadece bunu yapmak. Yani mesela kişi eğer dalda elma armut topluyorsa uzun boylu olmak için adaydır. Hani yüzme, basketbol, voleybol bunlar boya etki edecektir.
Hocam çok sorum var. Hemen sormak istiyorum. Emre Eyüboğlu yazmış. İlk soru benden olsun demiş hocam. <laughs> Önce geçenden yazmıştı bunu. 16 aylık kızım var. 10 kilo yemek yemiyor. Yerinde durmuyor. Hiç ne yapmam lazım? Yardımcı olsanız çok meşgul olurum. Yani 16 aylık kızı 10 kilo yemek yemiyor.
Hı.
İyi değil mi hocam 16 aylıkta 10 kilo?
Şimdi ya aslında iyi ama şimdi anneye göre babaya göre iyi değil sonuçta. Neden iyi değil? Çünkü çevresi baktığında ya bu çocuk daha iyi olabilirdi veya bak komşunun çocuğu 12 kilo, sizinki aynı ayda ama o sizinki 10 kilo kaldı. Ya 2 kilo eksik şimdi yani orada tartı olarak eksikliği var.
Kıyaslama da var tabii bizde. Tabii kıyaslama var.
Yani bizde toplumda statü farklılığı, işte ben iyi baktım, sen iyi baktın olayı bu statüye sanki iyi katkı sağlamış gibi oluyor. Yani örneğin biz bunu hastalarımızda görüyoruz. Hani anne baba geliyor yanımıza.
Çocuğuna iyi baktığını hisseden ailenin kendine özgüveniyle çocuğuna hani bir hastalıkla getirdiği annenin özgüveni aynı olmuyor.
Ha, tabii, tabii.
Burada o özgüven unsuru olarak olduğu için eğer bir anne ve babaya bir komşu ya senin çocuğun bak o da aynı yaşta seninki kısa kalmış dediği anda o anne baba bir motivasyon eksikliği ve özgüven kaybı yaşıyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ve hata mı yapıyorum stresine girdikten sonra aslında hasta stresi başlıyor. Burada gerçekten hekimi takip ediyorsa çok da stres olacak bir şey yok. Hani bu hastamızın da dedikleri değerler normale yakın. Hasta değil bence, sağlıklıdır da zaten çocuk. Bir idrar yolu enfeksiyonun takibi gerekir. Bir kan sayımıyla bakıp en azından rutin takiplerle yeterli olacaktır.
Hocam şimdi şunu soracağım. Yine bir izleyicimiz de sormuş bunu. Bu kan çok önemli. Betüs Yılmaz diye bir izleyicimiz. Merhaba oğlum 23 aylık 10 kilo kan tahlili yaptırdım. Demiri 6 değerlerinde. İştahsız, ne yapabiliriz? 6 D demirde 6 değeri hocam nedir?
Yani normal bir demir bizim vücudumuzdaki bu hemoglobin dediğimiz ve kansızlık dediğimiz noktadaki bir madde, yani bildiğimiz demir gibi düşünün.
Hı hı. Hı hı hı.
Onun tıptaki kandaki seviyesi bizim bazı değerlere sahip. Genelde her laboratuvarda farklı olmakla birlikte demir eksikliği anemisi yönünden baktığımızda çocuklara demir bağlama kapasitesi, ferritin, bir de hemogram dediğimiz testler alıyoruz. Demir sadece onlardan biri olduğu için tek başına benim açımdan bir anlamı yok. Niye? Çünkü demir mesela hastalık bakteriler tarafından da kullanıldığı için mesela anneler bilir antibiyotik kullanırken demiri vermeyin deriz. Bunu vitamin vermeyin demeyiz de demir kullanmayın kesin deriz. Niye deriz bunu? Çünkü bakteriler de demiri kullanır çoğalmak için. Biz o demiri verdiğimizde enfeksiyonu daha da arttırma riskine sebep oluruz. Bundan dolayı diyoruz ki annelere siz hani antibiyotik kullanırken demiri kesin bir 15 gün sonra tekrar başlarsınız. Belki bu çocukta bir enfeksiyon vardır. Kandaki demiri o şu anda azaltmış olabilir. O kan, özür dilerim, o kan sayımındaki anneler şu hataya düşüyorlar genelde.
Hocam hep buyurun hocam.
Demir eksikliği için yapılacak mesela hasta oluyor çocuk. Doktoru arkadaşlara baktığımızda hadi bir kansızlığına bakalım dediğimizde bazen değer düşük geldi. Benim çocuk kansız mı diye bir strese giriyor. Bu kansızlık.
Hadi bakalım buyurun pekmez verelim hocam.
Evet, yani onun için sadece demir demiş annemiz.
Evet hocam.
Total olarak bakmak gerekir.
6 demiş, 6 demiş. Ben çok anlamadım bunu.
Düşük, düşük ama demir eksikliği var demek için tek başına yeterli değil.
Düşük hocam demiş. Hocam tabii her programda da siz söylüyorsunuz. Sevgili izleyenler, hocam her programda söylüyor. Çocukların boyunun uzamasında küçük yaşta geçmiş oldukları alerjik reaksiyonlar, işte bazı havale demiş olduğumuz yani özellikle çocuğun hastalıklar, yani çocuğun boyun uzamasını engelleyen en önemli 3 faktör nedir hocam?
Evet. Hastalıklar diyelim, kronik hastalıklar.
Yani sıralabilirsek. Çünkü argenin maddesini soracağım size hocam bu arada.
Evet, şimdi çocuklarda beslenme ilk sırada. Şimdi biz orayı tamamlamaya çalışıyoruz. Daha sonra enfeksiyonlar giriyor. Şimdi enfeksiyonlar ve beslenmeden sonra da kazalar giriyor. Kazalardan sonra da genetik olarak giriyor. Yani genetik aslında en altta. Yani bir 100 çocuk bakalım, 100 çocuk içerisinde sadece bir tanesinde hormonal veya genetik bozukluk varken 99'unda altta ya enfeksiyon çıkıyor ya kronik bir hastalık çıkıyor veya beslenememe, yani besine ulaşamama. Dolayısıyla hani boy uzatan şurup, işte iştah açan şurup dediği noktada bazı anneler işe yaradığını söylerken bazı anneler işe yaramadığını söylüyor mesela. İşte o yarayan diyen insanlardaki eksikleri giderdiği için o çocuk normale dönmeye başlıyor. Sonuçta biz o çocuğun genetiğini değiştirmiyoruz o anda.
Doğru söylüyorsun. Hocam arginin maddesini soruyorlar. Arginin maddesi çocuğun boyun uzamasındaki etkisi nedir? Arginin hangi maddelerde nerede bulunur?
Şimdi L-arginin normal bir amino asit. Bu özellikle vücuttaki protein yapısına giren bir yapı taşı. Büyüme hormonu gibi hormonların yapısına da girdiği için yapılan çalışmalarda, hatta en son belirtmiştim bir çalışmada işte eklem kıkırdağını kapatmadığı için büyüme hormonuna kıyasla eklem kıkırdağını kapatmadan boy uzamasına katkı sağlayabilecek bir bulguları var. Dolayısıyla L-argininle vitamin destekleriyle birlikte biz bunu veriyoruz. Ama cevizde de L-arginin var, yumurtada da L-arginin var, bildiğimiz ette de L-arginin var, köftede de L-arginin var. Bununla birlikte çocuk eğer ete ulaşamıyorsa, yemesi azsa, iştahsızlık varsa biz genelde L-argininli vitaminleri önerip çocuğun boyuna katkı sağlasın diye annelere veriyoruz. Bu etkinin olmadığı çocuklar olduğunda biz diyoruz ki evet, senin çocuğa biz gerekenleri yaptık. Sizin çocuğunuz artık genetik hedef boyu bu kadar. Hani bu çok da zorlamanın gereği yok. Ama etki ettiğini düşündüğümüz çocuk varsa uzun süre kullanımla onu takibe alıyoruz.
Hocam son birkaç soruyu daha almak istiyorum. Medine Yavuz yazmış. Merhaba, 4 yaşında yeğenim var. 14 kilo, çok iştahlı değil ve 100 santim. Boyu yaşıtlarına göre biraz kısa değil mi? Ne yapmalıyız? Hocam 4 yaşında 100 santim.
Şimdi normalde 1 yaşındayken 75 santim istiyoruz. 2 yaşında 84 santim oluyor. 4 yaşında 100 santim gerçekten kısa olabilecek bir yaşta. Fakat patolojik mi değil mi bakmak lazım. Kilo olarak 4 yaşındaki bir çocuğun ortalama 16 kilo olması gerekir. Kilosu da aslında 2 kilo eksiği var.
14 kiloymuş hocam.
Burada hani 2 kilo eksiği kalıp da boyu geri kaldığını biz genelde bunun altında bir besleme düşünmeyiz. Altta daha çok parazit bakmak lazım. Enfeksiyon ve hani en azından bir tetkik yapmakta fayda var.
Evet, bu Medine Hanım sizin çocuğunuzla ilgili hocam bir tetkiyi tavsiye ediyorsa.